Hemşin şubesi.
Evet, bugün Beytepe şubemizdeyiz. Fazlı Ustam'la pide yapacağız. Bugün ne pidesi yapıyoruz Fazlı Usta?
Bugün Karadeniz kapalı kıymalı yapacağız efendim. Siz değerli misafirlerimiz için.
Başlayalım.
Hamurumuzu açtık. Şöyle bol malzemeli kavrulmuş kıyma. Güzelce Karadeniz yöresi. Şu şekilde kapatıyoruz. Şöyle kenarlarına vurarak efendim. Güzelce kapatıp balon gibi şişirip güzelce buharıyla kavrulmuş kıymayı daha da lezzetli bir şekilde pişiriyoruz. Şöyle üzerine güzel bir bulama sürüyoruz. Güzel nar gibi kızarsın diye pidemiz. Şu şekilde şöyle. Şöyle kızarmış olan Karadeniz pidemizin üzerine tereyağı sürüyoruz. Sürmüş olduğumuz tereyağdan sonra böyle güzelce çıtır çıtır kesiyoruz. Özel hamurumuz. Görüyorsunuz. Buhar üzerinde. Tereyağı ilavemiz var efendim. İsteğiniz üzerine şöyle güzel yumurta sarısı ilavemiz var. Bu şekilde kapatıyoruz. Şöyle güzel bir şekilde efendim. Bol tereyağlı Karadeniz yumurtalı pidemiz.